Hani o çok konuştuğumuz beyin göçü ve bağımsızlaşamama var ya.
İşte onların kökenine inmek.
Tam olarak o.
Elimizdeki kaynakların en güçlü yanı da bu zaten. Yani birbirinden bağımsız gibi duran noktaları birleştiriyor. Demografiye, ekonomi, psikoloji, göç.
Hepsi birbirine bağlı aslında.
Hepsi aynı büyük hikayenin farklı parçaları. Bugün yapacağımız şey o parçaları birleştirip büyük resmi görmek. Çünkü bir yanda kağıt üzerinde müthiş bir potansiyel varken, diğer yanda bu potansiyeli adeta bir sızıntı gibi yavaş yavaş kaybeden bir sistem var.
O zaman tam da o potansiyelden başlayalım. İlk veri gerçekten çok çarpıcı. TÜİK'e göre Türkiye nüfusunun yüzde on beşi, yani kabaca on üç milyona yakın insan, on beş yirmi dört yaş arası gençlerden oluşuyor.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nde bu oran yüzde onun biraz üzerinde.
Çok ciddi bir fark.
İlk duyuşta ne güzel, ne kadar dinamik bir ülkeyiz dedirtiyor insana ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Bu kadar büyük bir genç nüfus aynı zamanda eğitimde, istihdamda ve özellikle barınmada devasa bir baskı anlamına geliyor.
Bu tam olarak çift taraflı keskin bir kılıç. Yani bu demografik güç eğer doğru bir ekonomik ve sosyal altyapıyla desteklenirse ülkeyi uçurabilecek bir roket yakıtı olabilir.
Olabilir, evet.
Ancak kaynaklar bize gösteriyor ki biz bu yakıtı motoru çalıştırmak yerine sürekli sızıntıları tıkamak için kullanıyoruz sanki. Ve bu sıkıntının en somut, en gündelik göstergesi de gençlerin aile evinden ayrılma yaşı. Yani o yuvadan uçma anının sürekli ertelenmesi.
Evet, bu konuda Anadolu Ajansı ve Bloomberg H T'nin haberlerindeki karşılaştırma durumu çok net özetliyor. Avrupa'da bir genç ortalama yirmi altı buçuk yaşında kendi düzenini kurarken, Türkiye'de bu yaş yirmi sekize dayanmış.
Neredeyse iki yıl.
Neredeyse iki yıllık bir gecikme var. Bu sadece bir istatistik değil, bir neslin yetişkinliğe geçişinin, hayata atılmasının iki yıl ertelenmesi demek. Peki neden? Neden o kendi evine çıkma hayali bu kadar erteleniyor?
Analiz raporu bu sorunun cevabını hiç dolandırmadan veriyor. Saf ve katıksız ekonomik yetersizlik. Özellikle büyük şehirlerdeki konut kiraları
Korkunç seviyelerde.
hı hı, ve genel yaşam maliyetlerindeki patlama gençlerin finansal bağımsızlığını neredeyse imkansız kılıyor. Kariyer nokta net'in verileriyle somutlaştıralım bunu.
Lütfen.
Üniversiteden yeni mezun bir gencin aldığı ortalama maaş otuz beş bin lira civarında. Şimdi bir an için düşünelim. İstanbul ya da Ankara'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Ortalama bir evin kirası olmuş yirmi yirmi beş bin lira.
Bu maaşın neredeyse tamamı demek.
Geriye ne kalıyor ki?
Hiçbir şey. Faturalar, ulaşım, mutfak masrafı matematiksel olarak mümkün değil. İşte bu yüzden gençler mecburen ailelerine çok daha uzun süre bağımlı kalıyor.
Ama burada bir dakika, şöyle bir çelişki yok mu? TÜİK verilerine göre bu gençler eğitimsiz de değil, gençlerin beşte dördünden fazlası liseyi bitirmiş, neredeyse yarısı üniversiteye gidiyor ya da mezun.
Evet, eğitim seviyesi yüksek.
Yani ortada eğitimli, diplomalı bir nesil var ama bu diplomalar faturaları ödemeye yetmiyor. Bu nasıl bir denklem?
İşte bu analiz raporunun yapısal uyumsuzluk dediği şeyin en net tanımı. Daha basit bir dille söylemek gerekirse, sistem sana bir diploma veriyor ama o diplomayla hayatını kurabileceğin bir iş vermiyor.
Anladım.
Eğitim sistemi ile ekonomi arasında dev bir makas açılmış durumda. Sistem gençleri eğitiyor, onlara bir meslek vaat ediyor ama sonra onları ekonomik olarak kendi başlarına bırakıyor. Bu çözülemeyen denklemde bizi sadece cüzdanları değil, zihinleri de etkileyen bir sonraki durağımıza getiriyor.
Tüm bu güvencesizliğin yarattığı o ağır psikolojik bedel.
Tam olarak o.
Kesinlikle. Çünkü bu durum bir süre sonra sadece bir para meselesi olmaktan çıkıp bir öz saygı ve umut meselesine dönüşüyor. Panorametr'ın Türkiye'nin iki bin yirmi dört duygusu raporundaki veriler gerçekten endişe verici.
Çok çarpıcı.
Diyor ki toplumun neredeyse dörtte birinin, yani yüzde yirmi dört virgül sekizinin psikolojik esenliği kritik derecede düşük seviyede. Bu klinik depresyon riski için kırmızı alarm demek.
Hmm.
Üstelik iki bin yirmi dörtte en sık hissettiğimiz duygular sorulduğunda ilk iki cevap kızgınlık ve üzüntü. Bu ülkenin genel ruh halinin bir özeti gibi.
Ve bu ruh halinin ekonomiyle bağı da yadsınamaz. Aynı rapor, o kritik düzeyde düşük psikolojik esenliğin düşük gelirli gruplarda yüksek gelirlilere kıyasla tam dört kat daha yaygın olduğunu söylüyor.
Dört kat.
Evet, dört kat. Bu çok önemli bir detay. Bu, insanların sadece canı sıkkın olduğu anlamına gelmiyor. Bu, ekonomik istikrarsızlığa, gelecek belirsizliğine, sürekli bir hayatta kalma mücadelesine verilen kronik bir stres tepkisi. Sürekli ay sonunu nasıl getireceğini düşünmek, zihinsel enerjiyi ve ruh sağlığını resmen eritiyor.
Buna bir de o görünmez toplumsal baskıyı eklemek lazım. Okulunu bitir, iyi bir iş bul, evden ayrıl, evlen, yuva kur. Bu sıralı hedefleri gerçekleştiremeyince ortaya çıkan o yetersizlik hissi.
Hı, o mahalle baskısı.
Sanırım bu da stresi katlıyor. Bu noktada TÜİK'in medeni durum verilerinde gözüme çarpan bir detay beni gerçekten şaşırttı. on beş yirmi dört yaş aralığında genç kadınların evli olma oranı yüzde on bir virgül yedi iken genç erkeklerde bu oran sadece yüzde üç virgül üç.
Arada devasa bir fark var.
Genç kadınlar aynı yaş grubundaki erkeklere göre üç buçuk kat daha fazla evli. Neden? Rapor bunu sadece ekonomiyle mi açıklıyor?
Analiz raporu bu durumu oldukça dikkat çekici bir sosyal dinamiğe bağlıyor. Geleneksel olarak erkekler için evlilik, genellikle ekonomik istikrar sağlandıktan sonra atılan bir adım olarak görülüyor.
Evi geçindirme sorumluluğu.
Aynen. O istikrarı sağlamak zorlaştıkça evlilik de erteleniyor. Oysa bazı genç kadınlar için evlilik, e, ekonomik zorluklar nedeniyle bir türlü ayrılamadıkları baba evinden ayrılıp kendi hayatlarını kurmanın alternatif bir yolu olarak görülebiliyor.
Bu çok acı bir tablo aslında.
Öyle, ekonomik baskıların cinsiyet rollerine göre nasıl farklı hayatta kalma stratejilerine yol açtığını gösteriyor. Ve işte bu ekonomik ve psikolojik baskı tenceresi o kadar çok ısınıyor ki bir yerden buharın çıkması gerekiyor. O buhar da genellikle havaalanlarının dış hatlar terminalinden çıkıyor.
O zaman göç rakamlarına geçelim. Bu buharın ne kadar güçlü olduğunu görelim. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi dört yılında Türkiye'den gidenlerin sayısı gelenlerden yüz binin üzerinde fazla.
Net bir kayıp.
Bir yıldan küçük bir şehir nüfusu kadar net bir kayıp yaşamışız. Ama asıl hikaye bu sayıda değil, gidenlerin kimliğinde. Gidenlerin en büyük dilimi yüzde on dört virgül dört ile yirmi beş yirmi dokuz yaş arası.
En verimli çağlar.
Hemen arkasından da yirmi yirmi dört ve otuz otuz dört yaş grupları geliyor. Yani gidenler emekliler veya vasıfsız işçiler değil. Ülkenin en eğitimli, en dinamik, en üretken olması beklenen kesimi.
Bu, beyin göçü dediğimiz olgunun ya da analizdeki daha teknik ifadeyle kritik insan sermayesi kaybının ta kendisi. Bu durumu şöyle bir benzetmeyle anlatabiliriz. Ülke olarak yıllarca emek verip bir meyve ağacı yetiştiriyorsun.
Evet.
Onu suluyorsun, gübreliyorsun, en iyi okullarda okutuyorsun. Tam ağaç meyve vermeye başlayacakken, yani o genç ülkesine katkı sunmaya en hazır hale gelmişken, bir başkası gelip en olgun meyveleri toplayıp gidiyor.
Çok iyi bir benzetme.
İşte beyin göçü tam olarak bu. Ülkenin geleceğine yaptığı en büyük yatırımın başka ülkelere hediye edilmesi. Geri dönüşü en zor olan kayıp bu.
Analiz raporu bu süreçte özellikle İstanbul'un rolünü çok çarpıcı bir metaforla tanımlıyor. Ee, bir huni ve fırlatma rampası.
Evet, bu ilginçti.
Ülkenin dört bir yanından gençler daha iyi fırsatlar bulma umuduyla İstanbul'un hunisine giriyorlar. Ama burada ezici yaşam maliyetleri, acımasız rekabet, barınma krizi.
İstanbul'da tutunmak çok zor.
Hmm, bunlarla karşılaşıyorlar. İstanbul'da tutunamadıklarında ise şehir, uluslararası göç için bir son durak, bir nevi fırlatma rampası haline geliyor. Yani son umut kapısı çoğu zaman yurt dışına açılan bir bekleme salonuna dönüşüyor.
Ancak altını kalın bir çizgiyle çizmek lazım.
Gitme kararı her zaman sadece para odaklı değil. Burada tersine beyin göçü raporu ezber bozan bir gerçeği yüzümüze vuruyor.
Nedir o?
Evet, gidenlerin birincil motivasyonu daha iyi kariyer ve yaşam standartları. Fakat gittikleri yerde birçoğu ciddi bir sosyal izolasyon, aidiyet eksikliği ve sevdiklerinden uzak kalmanın getirdiği duygusal zorluklarla boğuşuyor.
Hmm, bu önemli.
Hatta o kadar ki araştırmaya katılanların yüzde altmış biri, yani her on kişiden altısı, imkanım olsa kesinlikle Türkiye'ye dönerim diyor. Bu da gösteriyor ki gitmek de tam bir çözüm değil. Aslında sadece sorunlarının türünü değiştiriyorsun.
Ekonomik kaygı yerine aidiyet kaygısına bırakıyor.
Tam olarak bu.
İşte burası gerçekten çok kafa karıştırıcı bir paradoks. Aynı rapora göre iş memnuniyeti oranı Türkiye'ye geri dönenlerde yüzde altmış, yurt dışında çalışmaya devam edenlerde ise bu oran yüzde otuz.
Arada iki kat fark var.
Bir saniye, bu çok ilginç. Yani dönenler işlerinden daha memnun ama yine de o yüzde altmış birlik büyük kitle dönmekte zorlanıyor. Madem dönünce işlerinden daha memnun olacaklar, o zaman onları alıkoyan asıl engel ne? Bu denklemin eksik parçası nerede?
Rapor tam da bu noktada sorunun maaştan veya işin kendisinden çok daha derinlerde olduğunu gösteriyor. Geri dönenler yüksek iş memnuniyetine rağmen ciddi yapısal ve sosyal engellerle karşılaştıklarını söylüyorlar.
Ne gibi engeller?
Yorucu bir bürokrasi, geldikleri çevre tarafından sosyal dışlanma ve en önemlisi ötekileştirilme hissi. Yani
Hem oraya ait olamıyorsun, hem de döndüğünde buraya ait hissettirilmiyorsun.
aynen bir nevi Almanca muamelesi görmek gibi. Arafta kalıyorsun. Bu durum bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Sadece iyi bir maaş teklif etmek, ekonomik teşvikler sunmak bu insanları geri getirmeye yetmiyor.
Yeterli değil.
Değil. Sürdürülebilir bir geri dönüş için kapsayıcı, öngörülebilir ve destekleyici bir sosyal ve kurumsal iklim şart. İnsanlar sadece işlerini değil, yaşadıkları topluma da yeniden kök salmak istiyor.
Peki devletin bu konuda attığı adımlar, mesela TÜBİTAK'ın o yüksek profilli araştırmacıları geri getirme programları, bunlar bu büyük dalgayı durdurmaya yetmez mi?
Bu programlar şüphesiz çok değerli ve stratejik adımlar. Ancak analiz raporunun da altını çizdiği gibi çok seçkin ve dar bir kitleyi hedefliyorlar.
Anladım.
Bu çabalar daha çok akademik beyin göçünü, yani en üst düzeydeki bilim insanlarını geri getirmeyi amaçlıyor. Oysa bizim verilerde gördüğümüz asıl büyük kanama yirmi otuz dört yaş arası genç profesyonellerin, yani mühendislerin, yazılımcıların, doktorların, uzmanların kitlesel iş gücü göçü.
Yani sorunun ölçeği çok daha büyük.
Çok daha büyük. Sorunun ölçeğiyle sunulan çözümün ölçeği arasında büyük bir fark var.
Bu, damlayan bir musluğu tamir etmeye çalışırken evin ana su borusunun patlamış olmasına benziyor. Musluğu tamir etmek önemli ama asıl sorunu çözmüyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirince ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Eğitimli, potansiyeli yüksek, dinamik bir genç nesille yola çıktık.
Evet.
Bu nesil, onları kendi ayakları üzerinde durmaktan alıkoyan sert ekonomik duvarlara çarptı. Bu çarpışma ciddi bir psikolojik yorgunluk ve umutsuzluk yarattı. Ve sonunda birçoğu için çıkış kapısı yurt dışında yeni bir hayat arayışı oldu.
Kesinlikle. Kaynakların tamamı birbiriyle bağlantılı sistemsel bir soruna, bir kısır döngüye işaret ediyor. Ekonomik zorluklar psikolojik strese yol açıyor.
Hı hı.
Psikolojik stres ve geleceğe dair umutsuzluk, ülkenin en değerli varlığı olan insan sermayesini yurt dışına taşıyan göçü tetikliyor. Yetenekleri geri getirmeye yönelik iyi niyetli çabalar var, evet, ama bu çabalar genç profesyonelleri en başta gitmeye iten kök nedenleri
Yani alım gücü krizi, barınma sorunu.
ve geleceğe dair o derin güvensizlik hissini henüz tam olarak ele alamıyor.
Ama belki de asıl sormamız gereken soru şu, sadece gidenleri geri getirmeye değil de en başta kimsenin gitmek zorunda kalmadığı bir ortamı nasıl yaratırız?
Çok doğru bir soru.
Gençlerine sadece bir diploma değil, aynı zamanda umutlu bir gelecek de vaat eden, potansiyellerini kendi topraklarında gerçekleştirmelerine olanak tanıyan bir toplum nasıl görünür? Bu sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken en temel soru.